Bilimsel gelişme bizim için çok önemli. Çünkü bilimsel başarıya çok büyük bir önem veriyoruz. Birinci ve en önemli vazifemiz bilimsel gelişme seviyemizi üniversite olarak ve Türkiye olarak arttırmaktan geçiyor. Bizim ana hedefimiz ve amacımız toplumun, ülkemizin sorunlarını çözecek, hatta daha ötesinde insanlığın çözüm bekleyen sorunlarını çözecek, gelişimi sağlayacak faydalı, yararlı bilgi üretmektir. Bunu bilimsel gelişmeyle sağlayabiliriz ve bilim toplum içindir. Yani bilim kendi içerisinde işleyen bir mekanizma değildir. Bilim toplum için, topluma fayda ve yarar üreten bir bilgidir, bir üretim kaynağıdır dememiz gerekiyor. Bilimin ana amacı olan sorunları çözme ya da var olan bir durumu geliştirme konusunda bir problem bulup bu problemi çözmeye yönelik ya da geliştirmeye yönelik adımlar atmamız, bilimsel bilgi üretmemiz gerekiyor. Sosyal bilimler sahasını özellikle harekete geçirmek istiyoruz. Çok önemsiyoruz. Bir sosyal bilimci olarak sosyal bilimleri çok önemsiyorum. Sosyal bilim denilince de en önemli fakültelerimizden birisi işletme fakültemiz. Bir tarafıyla topluma dokunurken bir tarafıyla sanayiye, ticarete dokunuyor. Bu anlamda mühendislikle sosyal bilimi birleştiren en önemli gücümüz aslında işletme fakültesi. Akademik başarılarımızın ön plana çıktığı süreçleri yaşadık. Son 2 aydır özellikle akademik başarılarımızda büyük bir patlama yaşıyoruz. Bu bizim için son derece kıymetli. Aynı zamanda öğrenci başarılarımızda, ödüllerimizde, akademisyen ödüllerimizde büyük bir patlama yaşıyoruz. 2 aydır sürekli başarı haberlerimiz ön plana çıkıyor, dikkatinizi çekiyorsa. İşte bu ortaya çıkan özgüvenin bir yansıması olarak akademik başarıya da pozitif etki ettiğini gözlemliyoruz. Ve Türkiye'de bu akademik başarılarla ön plana çıkan ayrı bir konum ortaya koyan bir üniversite olarak şu anda çok bariz bir şekilde dikkat çekiyoruz. Bu bizim için son derece sevindirici bir gelişme.
Akademik kurulda biz de bugüne kadar neler yaptık, bugün nerede duruyoruz, nereye varmak istiyoruz bir sunumumuz oluyordu biliyorsunuz. Verilerle bazı şeyleri size anlatmaya çalışıyorduk.